Biz ligin transferine zaten erken başladık. İyi de oldu. Yani hızlı koşan çabuk yol alır diye bir atasözü var. Bundan yola çıkarak iyi transferler yaptığımıza inanıyoruz. Başkanımız güzel şeyler yaptı. Her şeyimizde hazırız. İşte yakında kampa çıkıyoruz. İskenderunspor'u en layık olduğu yere, en güzel layık olduğu yere getireceğiz. Yarın da bir yabancı sporcumuz takıma katılacak. Ufak tefek eksiklerimiz var, tamamlayacağız. Bence biz lige hazırız.
Bugün ligin ilk antrenmanı. Hocalarımızın direktifleri doğrultusunda gerçekleştiren transferlerin sonunda ilk antrenmanlara başladılar. Gerekli tespitleri yapacaklar. Yakın tarihte hocamızın da söylediği gibi yabancı bir transfer futbolcumuz da katılacak. Ligin ve takımın en iyi seviyeye gelmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. İyi şeyler yapmak istiyoruz. İskenderunspor'u layık olduğu yere getirmeye çalışıyoruz. İnşallah hayırlı bir şekilde de iyi şeyler yapacağız. Transferlerimiz 2-3 tane transferden sonra transferi kapatıp kamp kadromuzu açıklayıp kampa katılacağız. Allah sakatlık, kaza bela vermesin. İbrahim Bey'i tanıyorsunuz. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayımızdı. Sağ olsun bugün bizi yalnız bırakmadı. Sizlere bir tatlı, tatlı ikramı var. Sizin de söyleyeceğiniz bir şey varsa başkanım.
Sağ ol başkanım, ben başarılar diliyorum arkadaşlarıma. İnşallah şehrimizin formasını en iyi şekilde terleterek yüzümüzü ağartırsınız. Hepinizi Allah muvaffak etsin arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılı bir dönemde başkan bu işe el attı. Ekibiyle birlikte <coughs> başarılı olacak. Ben çok inanıyorum. Biz de elimizden ne geliyorsa sonuna kadar inşallah sizlerle birlikte olacağız inşallah. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak etsin.
Beyler
Demedi bana geride. Öyle al demedi bana.
Dur ben sana ikram edeyim. Gel reis gel.
Alayım ben, alayım.
Kardeşim niye bekliyorsun?
İnşallah bereketli olur kaptan.